Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ziraat Mühendisi Beyza Kandır. Bugün sizlerle elma hakkında konuşacağız. Elmanın morfolojik özellikleri nelerdir? Toprak isteği, iklim isteği, taksonomisi, üretimi, çeşitleri, Türkiye'deki yeri, üretici ülkeler, kullanım alanları ve faydaları gibi pek çok bilgiye bu videoyu izleyerek sahip olabileceksiniz. İlk olarak elmayı tanıyalım. Elma, gülgiller familyasından kültürü yapılan bir meyve türü. Eski Türkçe'de alma diye bilinen adının meyvenin rengi olan al yani kırmızıdan geldiği bilinmekte. Elmanın ilk olarak Kuzey Anadolu'da, Güney Kafkaslar, Rusya'nın güneybatısında kalan bölgeler ve Orta Asya, Kazakistan'ın doğusu dolaylarında ortaya çıktığı zannedilmekte. Tür bütün dünyaya Orta Asya'dan yayılmıştır. Besin değeri çok yüksek olan bir meyveye sahip. Tarih boyunca da kültür çalışmalarıyla 1000 farklı elma çeşidi üretildiği tahmin edilmekte. Buraya sizler için elmanın taksonomisini koydum. Morfolojik özelliklerine bakalım. En yakın akrabaları armut ve malta eriği. 5-12 metreye kadar uzanan, yaprak döken, tacı geniş, küçük bir ağaç. Yapraklar karşılıklı diziliyor. Burada da gördüğünüz gibi. Basit oval biçiminde, ucu sivri, kenarları da dişli, alt yüzü hafif tüylü yapraklara sahipler. 5-12 santim uzunluğunda, 3-6 santim genişliğinde genişliğindeki yaprakların sapı 2-5 santim kadar. Çiçekler yapraklarla birlikte açıyor. Beyaz olan çiçekler genellikle ilk açtığında açık pembe renginde oluyorlar. 2,5-3,5 santim çapında da 5 taç yaprakları var. Meyve sonbaharda olgunlaşıyor. Ekseriyası ise 5 ila 8 santim çapında olduğu gözleniyor. Buraya sizler için elmanın kesitini koydum. Peki elmanın ekolojik özellikleri nelerdir? Eksi 36 derece soğuğa kadar dayanabiliyor elmalar. Kurak ve sıcaktan hoşlanmazlar. Toprağı tınlı, tınlı kumlu, en az 1 metre derinlikte olması gerekmekte. pH değeri ise 6-7 olan toprağı severler. Taban suyu 1 metreden yakın olmamalıdır. Taşlı ve kireçli toprağı da asla sevmiyorlar. Elma çeşitlerine bakalım. İlk olarak Jersey Mac'a bakalım. Meyveleri orta büyüklükte, yuvarlak, silindir yapıdalar. Meyve kabuğu açık yeşil, zemin üzerine parlak kırmızı. Meyve eti bol, sulu aromalı ve yemek kalitesi iyidir. Meyve kabuğu incedir. Hasat olumu Temmuz ortası, ortalama meyve ağırlığı ise 170 gram dolaylarında oluyor. Tozlayıcılar nelerdir? Golden Delicious ve Granny Smith Jersey Mac'ın tozlayıcılarıdır. Depolamaya da uygun değil. Bakın buradan yeşil üzerine kırmızı sıvama olduğunu görebiliyoruz.
Summer Red'e bakalım. Ağacı güçlü ve yarı yaygın gelişiyor. Çok verimliler. Tüm anaçlara uyumu iyidir. Meyve orta irilikte yarı ilişkin olup meyve kabuğu açık yeşil zemin üzerine kırmızı renkli ve sarı benekliler. Meyve eti beyaz, sert, sulu ve orta tattadır. Yazlık bir çeşit olup depolama için uygun değiller. Temmuz ayının ikinci haftası başlayıp iki aşamada toplama gerekmekte. Tozlayıcılar Golden Delicious, Granny Smith ve Wisdom Bella'dır. Galaxy Gala'ya bakacak olursak ağaçları kuvvetli ve yaygın gelişir. Çok verimliler, meyveleri orta irilikte, sarı zemin üzerine kırmızı renkli ve belirgin boyna çizgilidir. Meyve eti krem, sert, sulu, aromalı ve tatlılar. Ağustos ayının ilk yarısında hasat dönemine ulaşıyorlar. Tozlayıcılar ise Golden Delicious, Granny Smith, Fuji, Jersey Mac'tır. Scarlet Spur'a bakalım. Ağacı kuvvetli, yarı dik gelişiyor. Oldukça verimli bir çeşit. Spur çeşidi olduğundan tam bodur anaçlarla uyumu iyi değil. Yarı bodur ve klasik anaçlar tercih ediliyor. Meyveleri uzunsu, iridir. Meyve kabuk rengi koyu kırmızı. Göz alıcı bir görünümü var. Siz de gördüğünüz gibi resimlerde. Meyve eti beyaz, tatlı, sert, sulu ve lezzetli bir çeşittir. Ağustos ayı sonlarında hasat edilir. Tozlayıcıları Golden Delicious ve Granny Smith'tir. Scarlet Spur'a bakalım. Ağacı dik, yarı dik ve orta kuvvette gelişir. Çok verimliler. Meyvesi iri, altın sarısı renkte, silindir, konik şekilli ve çok iri kalitelidirler. Hasadı Eylül ayının ortalarında gerçekleşiyor. Tozlayıcıları Star King Delicious ve STARKRİMSON Delicious'tır. Bütün bölgelere tavsiye edilebilen bir meyve çeşidi. Dikkatli meyve seyreltmesi yapılırsa her yıl düzenli ve bol ürün veriyorlar. Meyveler soğuk hava depolarında uzun süre saklanabiliyor. Demek ki depolamaya uygun bir çeşitmiş. Red Chief'e bakalım. Ağacı orta kuvvetli, yarı şupur gelişir. Oldukça verimli bir çeşittir. Yarı bodur, klon anaçları ve tohum anaçlara uyumu iyidir. Meyveleri orta irilikte, bezende iri basık şeklindedir. Meyve kabuk rengi kırmızı, meyve eti beyaz, tatlı sert, sulu ve lezzetliler. Soğuk hava tesislerinde uzun süre saklanabilir. Eylül ortalarında hasat edilir. Tozlayıcısı ise Golden Delicious'tır.
Golden Delicious'a bakalım şimdi. Ağaç dik, yarı dik ve orta kuvvette gelişir. Dağınık bir taç oluşturur. Eylül ayının ikinci haftasında hasata gelir. Meyvesi iri, altın sarısı renkte, silindirik, konik şekildedir. Meyveleri soğuk hava depolarında Mart ayının sonuna kadar saklanabiliyor. Dikkatli meyve seyreltmesi yapılırsa her yıl düzenli ve bol ürün veriyor. Tozlayıcılar ise Starking Delicious, StarKrimson Delicious bunlar. StarKrimson Delicious'a bakalım. Ağacı orta kuvvetli olup yarı dik gelişiyor. Çok verimliler. Meyvesi iri, sıvama kırmızı, morumsu renkte, düzgün şekilli, çok iyi kaliteliler. Eylül ortalarında hasat gerçekleşir. Tozlayıcıları Golden Delicious ve Stark Super Golden Delicious'tır. Meyveleri soğuk hava depolarında Nisan ayına kadar saklanabiliyor. Elma yetiştirilen bütün bölgelere tavsiye edilir. Yeni Zelanda orijinli geç sezon yeni bir elma çeşidi. Ekim başında hasat ediliyor. Meyve rengi yeşil zemin üzerine kırmızı. Ortalama meyve ağırlığı 200 gramdır. Et rengi beyazımsı sarı, sert ve bol sulu olup depolanması mükemmeldir. Ağaçlar kuvvetli değildir ve bodur anaçlara dikilmemelidir. Soğuklama isteği ise 750 saattir. Fuji'ye bakalım. Japonya orijinli. Ağaçlar çok güçlü ve hızlı gelişiyor. Bu nedenle bodur ve yarı bodur klon anaçlarına uyumu mükemmeller. Verimli bir çeşittir. Meyvesi orta irilikte olup sarı zemin üzerine mat kırmızı renk olduğunu görüyoruz. Sulu, sert, lezzetli ve gevrekler. Soğuk hava depolarında uzun süre muhafaza ediliyorlar. Yemek kalitesi mükemmeldir. Ekim ortasında hasat edilir. Tozlayıcısı ise Golden Delicious'tır. Golden Reinders. Ağaç özellikleri tüm Golden çeşitleriyle hemen hemen aynı. Verimi oldukça iyi. Meyveleri orta irilikte ve uzunumsudur. Meyve eti beyaz, sert sulu ve aynı zamanda lezzetliler. Soğuk hava depolarında uzun süre muhafaza edilirler. Tozlayıcısı ise Granny Smith'tir. Şimdi Granny Smith'e bakalım. Avustralya orijinliler. Ağaçlar çok güçlü, yarı dik ve hızla gelişim sağlıyorlar. Bodur, yarı bodur ve tohum anaçlarına uyumu iyi. Meyve orta irilikte, bazen de iri parlak koyu yeşil renkteler. Meyve eti beyaz, sulu, çok hoş, ekşimsi tadı var. Depolama olayı oldukça iyidir. Tam bodur anaçlara aşılandığında ağaçlara file örtülerek gölgeleme yapılması gerekmekte. Aksi halde güneşten yanmalar oluşacaktır. Ekim başında hasat edilir. Tozlayıcısı ise Golden Delicious'tır.
Son olarak da Pink Lady'ye bakalım. Avustralya orijinli, ağaçlar çok güçlü, yarı dik ve hızlı gelişim sağlıyorlar. Bodur, yarı bodur ve tohum anaçlarına uyumu iyi. Çığır anaçlarına aşılandığında meyvelerde renk kaybı görülebiliyor. Çok verimli bir çeşittir. Meyveleri orta irilikte, uzun silindirik biçimindedir. Meyve açık sarı zemin üzerine pembe renk koyulduğunu görüyoruz. Meyve hasat zamanından birkaç ay sonra tüketildiğinde mükemmel, mükemmel bir lezzete ulaşıyor. Soğuk hava tesislerine yaklaşık 10 ay kadar saklanabiliyor. Tozlayıcıları ise Granny Smith ve Fuji. Ekim ayı içerisinde en son hasat edilen meyvedir. Buraya sizler için Türkiye'de yetişen elma türlerini koydum. Üretimi peki nasıl yapıyoruz? Elmanın kültür çeşitleri aşıyla üretiliyor. Ancak bazı çeşitler kök sürgünü ile üretilebilmektedir. Anaç olarak tohumdan yetiştirilmiş yabani elmaları kullanıyoruz. TÜİK 2019 verilerine göre elma üretimi 2/3 Isparta, Karaman, Niğde, Antalya, Kayseri ve Konya illerimize gerçekleşmektedir. Elma üretimi en fazla yapıldığı ilimiz ise Isparta'dır. Isparta'da 2019 yılında 732 bin ton elma üretimi ile toplam elma üretiminin %20'sini gerçekleştirmiştir. Türkiye'de yaklaşık 1.7 milyon dekar alanda elma üretimi yapıldığını bilmekteyiz. Niğde, Isparta ve Karaman en fazla elma alanı bulunan illerimizdir. Amasya'nın elması da ünlüdür. Hepimiz bunu biliyoruz. Peki meyve verme yaşı ne zaman? Meyve verme yaşı anacın çeşidine göre tabii ki de değişiyor. Bazı anaçlar M9 gibi ilk dikildiği yıl meyve veriyor. Bazı anaçlarsa M106 gibi 3. yaşında meyve vermeye başlıyor. En geç verime başlayan anaçlar ise normal elmanın çekirdeğinden üretilen anaçlardır. Bu anaçlar 5 ila 6 yaş arasında meyve vermeye başlıyor. Buraya sizler için dünya üretim liderlerini koyduk. İlk olarak tabii ki ilk sırada Çin bulunuyor. Sonra Amerika, İran ve Türkiye'de arkasından geliyor. Yani Türkiye dördüncü olduğunu görüyoruz. Yani bu veriler 2001 yılına ait. Dünyada toplam ne kadar üretildiğini de görüyorsunuz. Peki Türkiye'de neler oluyor? Türkiye'de iyi gelir sağlayan meyve türlerinden birisi de elma. Üretimi oldukça iyi düzenlenmiş bulunan yerlerde dönümden ortalama 1500 ila 2000 kilogram arasında meyve elde edilebildiğini biliyoruz. Bakım şartlarının iyi olduğu durumlarda bu miktar 3000 kilograma kadar da yükselebiliyor.
Bu miktar bazı ülkelerde 3 tonun üzerindedir. Türkiye'de elma tüketimi kişi başına 20 kilogram civarlarında olup ülke dünyada en fazla elma tüketenler arasında yer almakta. Türkiye'de organik tarım düşüncesinin yaygınlık kazanmasıyla birlikte birçok yerde yerel olarak bilinen elma türlerinin ticari olarak üretilebilmesi için çalışmalar başlatılıyor. Sağlığa yararları nelerdir peki? Araştırmalar elmanın prostat ve akciğer kanseri riskini azalttığını gösteriyor. Diğer birçok meyve gibi de elmada da yüksek miktarda C vitaminine eşdeğer olan fenolik bileşikler ve kanser riskini ve DNA hasarını azaltan değerli antioksidanlar içerdiğini bilmekteyiz. Bundan ayrı olarak zengin lif içeriği kalın bağırsak faaliyetlerine yardımcı olmasının yanında kalp hastalıklarında, kilo vermede ve kolesterolün kontrolünde etkilidir. Elmanın içeriğindeki bazı kimyasallar Parkinson ve Alzheimer gibi beyin hastalıkları konusunda da koruyucular. Çünkü taze elmada bulunan bazı antioksidanlar beyin hücrelerini oksidatif stresten kaynaklanan nörotoksisiteden korumaktadır. Kabuklu yenmesi daha tabii ki de yararlı. Kullanımına bakalım. Elma bol vitaminden dolayı çok sevilen meyvelerden birisi. Vitaminler A oldukça fazla miktarda bulunur. B vitamini ise pek az. Elma yiyenlerde akli bozuklukların ve teneffüs yolları rahatsızlıklarının azaldığını ve diş çürümesinin nispeten %30'dan daha az olduğu tıbbi kaynaklarda belirtilmekte. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim bugün sizlere elma hakkında paylaşacaklarım bu kadardı. Çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenerek destek olursanız çok da mutlu olurum. Görüşmek üzere.